Merhabalar, ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Hüsne Bostan. Ceylan'la Mümessil Anne hesabının sahibi, aynı zamanda hastam, dostum. E, gebelik takiplerine devam ediyoruz. on altıncı haftadayız. Cinsiyetimiz belli oldu.
Evet.
Bebeğimiz büyüdü. Evet, yaklaşık on on dört santim uzunluğunda, yüz gram ağırlığında bir bebeğimiz var artık. Ee, tabii ki bulgular biraz daha hafifledi. Annemiz biraz daha rahat etmeye başladı bu dönemde. Annelerimizin koku hassasiyeti azaldı. Ee, yemeklere karşı iştahsızlığımız azaldı. Uykuya meyil azaldı. Daha rahatız değil mi Ceylancığım?
En rahat dönem herhalde ikinci gebeliğim olmasından dolayı e, altın çağ herhalde bu ikinci trimestre hocam, değil mi?
Evet, evet. Arada bir tansiyon düşmelerini bu dönemde yaşayabiliyoruz tabii ki ama sıvı alımıyla ve fazla ayakta kalmamayla tabii ki bu dönemi rahatlıkla geçirebiliriz. En önemli testlerden üçlü, dörtlü taramamızın olduğu dönemlerdeyiz.
Hı hı.
Tabii ki cinsiyet ayrı bir heyecan ama bu dönemde bebeğimizin aktif hareketlerinin olması, ekstremite dediğimiz bütün kol, bacak, parmakların gelişimi, hareketlerin görülmesi bize ciddi anlamda heyecan e, uyandırmakta.
Kesinlikle.
Annelerimize de aynı şekilde vitamin alımımız devam etmekte.
Evet.
D vitamini, multivitaminler bu dönemde önem arz etmekte. Güzel bir heyecanın orta noktalarına yaklaşmaktayız. Sağlıklı günler diliyorum.